Sevgili hocam, canım, ben bugün seni bombalıyorum. Ben sana bundan 2 hafta öncesi para ritüelini yapmışım, göndermiştim. Ve onun da bir faydalarını sana söylemek istiyorum. Evet. Ben bu ritüeli yaptığım gün, 2 gün öncesi ayna ritüelini de yapmıştım tabii. Düşmanlarıma karşı. Ve aradan birkaç gün geçti. Ondan sonra bir baktım böyle en zengin müşteriler, ben restoranda garsonluk yapıyorum. İşte bakın cüzdanım burada. En güzelini aldım. Mum da içinde. Ve evet, bir baktım müşteriler rezervasyon yapıyorlar. Benim patronum rezervasyonları yapıyor, koyuyor. Aslında benim tarafımda değiller bu rezervasyonlar. Kendi taraflarında ya da öbür arkadaşın tarafında. Ve bu müşteriler gelince böyle bana bakıyorlar. Lale Hanım, senin tarafında yer var mı? Evet buyurun, evet buyurun. Böyle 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 böyle. İnanmayacaksınız arkadaşlar, eğer bu videoyu görürseniz Allah rızası için yaptığınız şeyi kalpten yapın. Ben şu 10 gün içerisinde o kadar yani bahşiş aldım ki inanmayacak şekilde yani. Ya anlatılmayacak şekilde diyorum size. Gerçekten. Ve ben ondan iki gün öncesiydi o ayna ritüelimi de yaptım. Maalesef onun filmini yapamadım. O benim ilk ritüelimdi aslında. Ve şimdi niye kalbim atıyor diyeceksiniz. Benim patronum biraz önce aradı beni. Ben şu anda izinliyim. Ayın 16'sında da Türkiye'ye gidiyorum Allah'ın izniyle. Evet, para bereketi yani başladı. Evime geliyor, cüzdanıma geliyor. Bunu söylemiş olayım ve öbür tarafta da patronum işte beni aradı. Burası benim odam, kusuruma bakmayın çünkü ben şu anda hocamın mumunun yanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi her zaman yanıyor. Bunu yani hep söylemiş olayım. Ve patronu bana dedi ki, aşçı dedi, geldi dedi, çıkışını aldı dedi. Ve ben bu ayna ritüelini yaptığımda O mutfakta çalışan tam benim 4 tane büyük düşmanım var. Yani Müslümanları sevmiyorlar. Daha doğrusu Müslümanları sevmiyorlar. Ateistler. Tövbe tövbe ya Rabbim, ekmeği bile ayaklarının altına alıp çiğneyen insanlar. Ve beni hayatımı geçen sene 6. aydan bugüne kadar zehir zıkkım etmişlerdi. Ama ben yine de ekmek param diye işimi bırakmadım. Her gün ağlayarak eve geldim. Hep dua ettim. Allah'ım dedim, Yüce Rabbim dedim, benim karşıma birisini çıkart dedim ve üstümde çok kötü bir büyü olduğunu da biliyordum. Ama elimde bir şey yoktu. Dualarımla her zaman her zaman arınıyordum. Tuz yıkamalarla işte ne bileyim işte ve en sonunda diyeceğim arkadaşlar, bundan 5 hafta öncesi hiç internete falan girmezdim. Böyle meleklerim geldi bana, dedi gir bak sana ne göstereceğiz dedi. Ve orada ilk başta başka bir medyumla tanıştım. Yani tanıştım demeyeyim de oraya hep bakıyordum. Baktım ki yok dedim, bu benim değil dedim. Hani benim dilden konuşmuyor. Evet Türkçe konuşuyor ama yok. Ben çok dua eden insanım, çok Allah inançlı olduğum için de bazı şeyler bilmiyorum. Artık herhalde olmayacakmış. Ve ben Mahir Hocam'ın sayfasına girdim. Ama nasıl girdiğimi de bilemiyorum. Onu da size söyleyemem arkadaşlar, bakın. Ve ilk yaptığım ritüel diyeceğim ayna ritüeliydi. Ve ikinci şey ise Mahir Hocam'ın rahmetli Seyit dedesiydi. Onun için dua yaptım. Ve bugün benim patronum beni arayıp da en büyük baş domuzunun kendiliğinden çıktığını, işten çıktığını, işini bıraktığını söyledi. Ve arkadaşlar inanamazsınız. Bir de ben yokum yani. İzindeyim, izine ayrıldım şimdi. Yani o insanın yüzünü görmeden ve görmeyeceğim. Şimdi 3 tane domuz daha var. Affedersiniz. İnşallah ben geri izinden dönene kadar 3 hafta daha iznim var. Dönene kadar o domuzlar da yok olur. Dualarımızla, bu ayna ritüeliyle ve bu güzel yeşil cüzdanın bereketi daha da çok olur ben geri işe döndüğümde. Ve <clears throat> zaten niyet ettim. Ben Türkiye'den geri döndüğümde, tamamıyla temizlendiğimde, çünkü hocam bana bakım yapıyor. Bugün yarın kitaplarım gelecek. İnşallah Allah'ın izniyle.
Ben Almanya'da yaşadığım için biraz geç geliyor ama gelmiş zaten de kargom Fadime Hanım'daymış. O da daha bir şey beklediğini söylüyor ve inanın ki ben her gün sizinle